Antikorlar, bağışıklık sistemi tarafından üretilen Y şeklinde proteinlerdir. Antikorlara immunglobulin de denir. Her antikor tek bir antijene özgüldür. Özgüllüğü Y'nin uç kısmıyla sağlanır. Diğer kısmı ise her antikorda aynıdır. Antikorlar antijenlere karşı birkaç yolla savaşır. Antijenlerin toksik kısımlarını kapatabilir, antijenlerle birleşip çökelti oluşturur, antijeni tanıyıp mikroorganizmayı parçalar. Kimi hastalıkların tanısında ya da takibinde o hastalığa özgü antikor veya antijen seviyelerine bakılır. beş tip antikor vardır. Kanda en fazla bulunan antikor immunglobulin G'dir. Bir mikroorganizma vücuda girdiğinde bağışıklık sistemi onun antijen kısmını tanır. Plazma hücreleri immunglobulin M üretmeye başlar. Bir yandan da bellek hücreleri oluşur. Bu bellek hücreleri aynı antijenle bir kez daha karşılaşıldığında daha hızlı ve daha güçlü bir yanıt oluşturulmasını sağlar. Plazma hücreleri ilerleyen günlerde immunglobulin M yerine immunglobulin G üretmeye başlar. İmmunglobulin G en çok bulunan antikordur. Gebelikte anneden bebeğe geçip ona da bağışıklık kazandırır. İmmunglobulin E alerji ve parazit hastalıklarında rol oynar. İmmunglobulin A mukozalarda ve anne sütünde bulunur. İmmunglobulin D ise hücrelerde reseptör olarak görev yapar. Bağışıklık sisteminin aşırı çalışması bazen de hastalıklara neden olur. Bu hastalıklara aşırı duyarlılık reaksiyonları da denir. Bazen vücut kendi antijenlerine karşı antikor geliştirir. Bu şekilde tip bir diyabet, multiple skleroz gibi hastalıklar ortaya çıkar. Bazen de çok miktarda antikor ve antijen birleşerek dokulara çöküp o dokuların işlevlerini bozar. Bu şekilde lupus, romatoid artrit gibi hastalıklar ortaya çıkar.